Hastaneler için güvenlik X-Ray, Güler Güvenlik, Güvenli Sağlık Hizmetleri.
Güler Güvenlik olarak hastanelerinizin güvenliğini sağlamak için güvenlik X-Ray sistemlerimizle hizmetinizdeyiz. Gelişmiş tarama yöntemlerimiz sayesinde hastane ortamlarınızda bulunan tehlikeli ve yasak maddeleri hızlı ve doğru bir şekilde tespit edebilirsiniz. Yüksek çözünürlüklü sensörlerimiz her detayı net bir şekilde görüntüleyerek güvenlik personelinizin daha etkin ve verimli çalışmasını sağlar. Kullanıcı dostu arayüzümüz ve hızlı tarama kapasitemiz ile yoğun hastane ortamlarında bile operasyonlarınızı verimli bir şekilde sürdürebilirsiniz. Güler Güvenlik'in hastaneler için güvenlik X-ray sistemleri, Türk Standartları Enstitüsü ve uluslararası güvenlik standartlarına uygun olarak tasarlanmıştır ve sürekli bakım ile kesintisiz performans sunar.
Güler Güvenlik.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.
Güler güvenlik nokta com.
Güvende olmanın gülümseyen yolu.